Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Telegram'ın kendi yeni çıkarttığı tokenini toplamayı göstereceğim. Şu an bir airdrop olduğu için giren herkese 2 dolar karşılığı tokenini veriyor. Günden güne de bunun fiyatı değişecektir. Artabilir, yükselebilir. Amacımız saat başı ve gün içinde sıklıkla girip şimdiden bol bol toplamak. Çünkü airdroplar sonrasında kampanyayı bitirip artık sadece ücretle satmaya başlıyorlar. Şu an bedavayken ne kadar toplarsak kârdır. Kısaca bunun yöntemlerini anlatacağım. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Öncelikle üyelik için Google hesabınız veya Facebook hesabınızla ikisinden birisi oluyor. Girebiliyorsunuz. Telefon destekli zaten, ister bilgisayardan ister telefondan gerçekleştirebilirsiniz gün içinde toplamaları. Facebook'ta girdikten sonra açılan sayfada gelenleri şöyle kısaca bir bakalım. Toplama yöntemleri. Sol altta Smart Contract kısmından hemen ikisini alabiliyorsunuz. Birisi 15 gram, birisi 1 gram veriyor. İkisini de take diyerek hemen girer girmez 16 gram tokenimizi toplamış oluyoruz. Birisi 15 ve birisi 1. Bunu topladık. Diğer toplama yöntemlerine gelelim. Dashboard'dan hemen göstereyim. Sol altta bakın 16 gramımızı aldık. 2 dolar 7 sent karşılığı. Saatte bir çevirme roll kısmı var. Buraya girip hemen sağ alttan roll diyoruz. Gelen sayıya karşılık gelen tokenini veriyor. Şu an 1 gram kazandık. Bir saat sonra tekrar gelip çevirebiliriz. Solda da çeviren kullanıcıların ödülleri gözüküyor. 16 kontrattan almıştık. Bir de buradan aldık. Evet, gördüğünüz gibi 17 gram oldu. Bir saat sonra sayaç çalışıyor. Tekrar gelip çevireceğiz. Şu an bizim elimizde 2 dolar oldu bile. Çekim limiti aklımdayken söyleyeyim 1000 gram. 1000 grama geldiğinizde çekebiliyorsunuz. Bu da bir hafta iki hafta içinde dönecektir. Free kısmında roll çevirmeyi görüyoruz. Deposit kısmını tavsiye etmiyorum para yatırmak için. Şu an güvenilir bulmadım. Withdraw'dan çekim kısmı kredi kartına, Bitcoin olarak Payeer hesabına, Bitcoin cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Bu da güzel. Lottery kısmı piyango bileti. Yarım gram tokenle alıp çekilişe katılabiliyorsunuz. Henüz ben yapmadım. Çok tavsiye etmiyorum. Şansınıza güveniyorsanız deneyebilirsiniz. Kullanıcı leveli gün içinde girmenize göre, arkadaş davetinize göre veya yaptığınız etkinliklere, seyrettiğiniz videolara göre leveliniz artıyor. Muhtemelen puan da buna göre bollaşacaktır. Şu an zaten herkes yeni olduğu için birinci leveldedir diye düşünüyorum. Videolar kısmı, şu an 4-5 tane videomuz var. Her bir videoyu seyretmeye 1 gram veriyor. İsterseniz 5 gram karşılığında kendi videonuzu, kendi YouTube kanalınızın videosunu tanıtmak amaçlı yükleyebilirsiniz. Ben de birazdan bu videoları seyredip birer birer tokenleri kazanacağım. Gün içinde eklenir diye tahmin ediyorum. Dashboard'dan bakıyoruz. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka bedavayken bol bol toplamaya çalışın. Yarın fiyatı arttığında çok daha güzel karlılıklar elde edecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.